Merhaba arkadaşlar. Evet, Yağız Ali'nin oyuncaklarını görüyor musunuz? Hepsi farklı farklı figürler. Böyle hayvan figürleri. Evet, biz bunları saklayacağız şimdi. Ama bizim robot süpürgemiz var. Robot süpürgemiz Yağız Ali bulana kadar acaba ondan önce bulacak mı? Hemen bakalım. Evet, robot süpürgemiz de burada hazırlandı. İlk baş bu oyuncaklarımızı hemen saklayalım Yağız Ali görmeden. Evet, topluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, devam edelim. Ben daha önceden buraya bir tanesini sakladım. Öbürünü nereye götürelim bakalım. Evet, ikinciyi de buraya saklayalım Yağız Ali görmesin. 3. Aa, niye öyle yaptın? Güzel dur. Saklanman lazım Yağız Ali görmesin. Evet, koltuk arkası. Saklandı. Öbür koltuğun arkasında gidelim mi? Evet, seni de buraya saklayalım. İnşallah Yağız Ali seni hızlıca bulmaz. Robot senden ondan hızlı bulur. Hadi bakalım. Evet, şöyle biraz daha altlara koyalım, saklayalım, saklayalım. Ay düşme. Bir dakika. Evet, seni de sakladım. Yağız Ali görmeden öbür koltuğun altına da koyalım, koyalım, koyalım. Ay, ay. Robot, ben seni tutuyorum. Devam ediyoruz. Burası. Devam ediyoruz. Buraya, ay, ay, buraya da koydum. Üçüncüyü de buraya sakladım. Hadi devam. Evet, robotumuz geliyor. Yağız Ali'yi çağıralım. Yağız Ali, gel. Kapat kapıyı anneciğim. Kapıyı kapat, robot çıkmasın. Burayı ayarladım çünkü. Evet. Dur dur, bekle, bir robot güzel gitsin. Robot bey, ben seni tutuyorum. Ne? Bakayım. Ya bulmuşsun. Bir. Ha, orada yok. Devam et. Bozmadan. Bozma bozma. Ya buldun Yağız Ali. Dur bir robot gitsin, bir çalışsın ya. Bakayım, evet, onu da yerine koy. Koş koş koş. Robot senden hızlı bulacak. Ya Yağız Ali ne çok buluyorsun. Bakayım. <laughs> Yağız Ali 3. Robot daha hiç bulamadı. Hadi robot. Ben seni tutuyorum. Ya. <laughs> Yağız Ali. Kaç tane buldun anneciğim? Nereye gidiyorsun?
Buldum.
Ya. Yağız Ali buluyor gitgide. Hepsini buluyorsun Yağız Ali. <laughs> Sen niye bu kadar hızlısın? Bak onu da gördüm. İnanamıyorum sana Yağız. Sana inanamıyorum Yağız Ali.
Başka var mı acaba?
Başka
Nerede? Nerede başka? Nerede?
Şurada.
Ya bakayım, göster anneye.
Şurada bir.
<laughs> İki tane mi buldun?
Evet.
Sen niye bu kadar çabuk buldun? Ben robot senden hızlı bulur diyordum. Robotçuk. Robotçuk sen bul bir tane de, hadi bakalım. Kaç tane oldu, gel bakalım. 2, 4, 6, 7, 8, 9, bir tane kalmış.
Bir tane.
Ben bir tane diye hatırlıyorum. Anneciğim oralarda yok. Robot oraya gidemiyor diye ben oralara saklamadım ki. Hadi hadi hadi. Robot da arıyor bak bir yandan. Çabuk ara, çabuk ara. Çabuk, Yağız Ali'den önce bul bence. Bir tane kaldı. <laughs>
Ben de onu bulayım.
Hadi bakalım. Bir tane kaldı. Bari robot onu sen bul. Yağız Ali kazanacak yoksa. Yağız Ali nerelere gidiyorsun? Her yere bakıyor, şuna bak. Her yere bakıyor.
Bulacağım. Ben bulacağım.
Bulmayacaksın. Robot bulacak.
Ben bulacağım.
Hadi. Hadi sana güveniyorum robot.
Ben sana güveniyorum.
<laughs> Yağız Ali hadi. <laughs> Ne yapıyorsun Yağız? Bulamadı ki, bulamadı ki. Yağız Ali bir taneyi bulamadı. İnanamıyorum.
Ben bulacağım ve ben bulacağım. Hayır.
Yağız Ali bir tane kaldığını hala bulamadı. İnanamıyorum sana Yağız. <laughs> Robotçum hadi.
1, 2, 3.
Hadi hadi robotçum. Yağız Ali geç. Sen şimdi görürsün Yağız Ali.
Ben seni geçeceğim yavrum.
Bence geçemeyeceksin Yağız. Onun niye aradığı yerlere bakıyorsun? Sen kendin bulacaksın Yağız.
Buldum.
Ya bakayım. <laughs> Aferin anneciğim ya. Robot bir tane bile bulamadı. Sen şunlara bak. Hepsini ama hepsini buldu.
Şimdi yine.
Göster bakayım anneye. Bir tane çak yap o zaman. Sen kazandın.
Bir daha.
Aferin. Güçlüyüm yap. Kollarını göster. Sen yemek yedin diye nasıl buldun görüyor musun Yağız Ali?
Bir daha.
Yağız Ali hadi bir bay bay. Tamam hadi bir bay bay yap anneciğim. Hoşçakalın. Yağız Ali'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Yağız Ali hepsini buldu. Yağız Ali 10. Robot. Nerede robot? 0. Dırırırım. Bay bay.
Bye bye.